Efendim mutlu akşamlar. Bir kez daha Ramazan bayramımızı kutluyoruz. Sağlıklı, mutlu, nice bayramlara. Tabii bültenimizi hazırladığımız haberleri ekranlara getireceğiz ve ilk haberle bültenimize başlayalım. Türkiye 14 Mayıs'ta seçime giderken Ordu'da önümüzdeki hafta liderleri ağırlamaya hazırlanıyor. İlk olarak 25 Nisan Salı günü Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Ordu'ya gelecek. Ordu 27 Nisan Perşembe günü ise bu kez MHP lideri Devlet Bahçeli'yi ağırlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tarihi netlik kazanmamakla birlikte Ordulularla buluşacak.
Türkiye 14 Mayıs'ta seçime giderken Ordu'da önümüzdeki hafta liderleri ağırlamaya hazırlanıyor. Siyasi parti liderleri Ordu'ya gelerek halka seslenecek ve seçimler için destek isteyecek. İlk olarak 25 Nisan Salı günü Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Ordu'ya gelecek. Ordululardan destek talep edecek. 27 Nisan Perşembe günü ise Ordu bu kez MHP lideri Devlet Bahçeli'yi ağırlayacak. Cumhuriyet Meydanı'nda miting düzenleyecek olan Bahçeli, Cumhur İttifakı'na destek isteyecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tarihi netlik kazanmamakla birlikte Ordulularla buluşacak. Bayram namazının ardından kameralara açıklamalarda bulunan Erdoğan, Trabzon, Giresun ve Ordu'yu ziyaret edeceğini açıklamıştı.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Ramazan Bayramı ziyaretleri için gittiği Hatay'da konteyner ve çadır kentlerdeki depremzedeleri ziyaret etti. Asrın felaketinde yıkılan tarihi yerleri inceledi.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Ramazan Bayramı ziyaretinde bulunmak üzere Hatay'a gitti. Kurtulmuş, Antakya ilçesindeki konteynerden oluşturulan Kocaeli Hastanesi'ni ziyaret etti. Burada tedavi olan hastalara geçmiş olsun dileklerini ileten Kurtulmuş, ardından doktorlarla bayramlaştı. Daha sonra 6 Şubat'taki depremlerin etkisiyle yıkılan, Anadolu'da inşa edilen ilk cami olma özelliğine sahip Habibi Neccar Camisi'ne ziyarette bulunan Kurtulmuş, AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman'dan çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Kurtulmuş, Harbiye Mahallesi'nde Alevi İslam İnancını Yaşatma Derneği Onursal Başkanı Nasrettin Eskiocak'ı da ziyaret etti.
Antakya'da Konya Konteyner kentindeki vatandaşlarla da bir araya gelen Kurtulmuş, buradaki depremzedelerle bayramlaştı. Kırıkhan ilçesi Karadurmuşlu Mahallesi Camisi'nde cuma namazını kılan Kurtulmuş, çıkışta vatandaşlarla sohbet etti. Kahramanmaraş merkezi depremlerden etkilenen ilçedeki Darbısak Kalesi ve içinde bulunan Bayezid-i Bestami Türbesi'nde incelemelerde bulunan Kurtulmuş, yapılacak restorasyon çalışmaları hakkında yetkililerden bilgi aldı. Kurtulmuş burada konteyner kent ve çadır kenti ziyaretlerinde de bulundu.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak bayramın ilk gününde 5 ilçede ziyaretlerde bulundu. Teşkilatlar ve halkla bayramlaşan Kaynak büyüklerini de unutmadı. Ulubey ilçesinde yaşayan ablası Uğur Şenkara'yı ziyaret etti. Ziyarette duygu dolanlar yaşandı.
Okula öyle gitti. Ben de 5. sınıftayım.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak, Ramazan Bayramı'nın ilk günü Perşembe Altınordu, Gülyalı ve Fatsa'da bayram ziyaretleri gerçekleştirdikten sonra ablası Uğur Şenkara'ya bayram ziyaretinde bulundu. Ulubey'in Fındıklı Mahallesi'nde yaşayan Uğur Şenkara, kardeşinin bayram ziyareti nedeniyle mutluydu. Abla kardeş bayramın heyecanını birlikte yaşadılar.
Burada evliyim. 40 yılı, 42 yıllık evliyim. Ufuk'un da ablasıyım. Çok mutluyum.
Çekilen aile fotoğrafıyla ziyaret sonlandı. Kaynak sahada halkla bir olmaya devam etti.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak bayram ziyaretlerini Ünye'de sürdürdü. Teşkilata, halka, esnafa dokunmaya devam etti. Ünye'de yaptığı açıklamada AK Parti'nin diğer devletlerin 120 yılda yaptığı işi 20 yılda yaptığını söyledi.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak, partisinin Ünye'deki SKM binasında bayramlaşma programına katıldı. Programda Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı ile AK Parti İlçe Başkanı Hasan Fahri Alparslan da hazır bulundu.
Yine bölgemizde geçen hafta içerisinde Akkuş-Niksar yoluyla ilgili şantiye kurulumuna başlandı. Göğsümüz kabardı. Organize sanayide işler yolunda. Sayın Milli Eğitim Bakanımız bölgede SKM açılışımızda müjdeyi de hatırlatmak adına söylüyorum. Kültür merkezinin temelinin atılan kültür merkezinin devamı ile ilgili bakanlıkla görüşmelerin sonuçlandırıldığını çok kısa zamanda belki seçim sürecinin içerisinde bile başlanabileceği noktaya geldiğini müjdesini verdiler. Buradan emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanımızın ve milletvekili adaylarımızın güçlü bir şekilde arkasında durmak ve onları da güçlü bir şekilde temsiliyetini sağlamak üzere inanıyorum ki hep birlikte el birliğiyle 14 Mayıs'ta sandığı patlatmak üzere ve Millet İttifakı denilen bu memleketle hiçbir derdi olmayan, hiçbir derdiyle dertlenmeyenlere ders vermekle ilgili el birliğiyle gece gündüz demeden 7/24 esasıyla çalışacağımıza yürekten inanıyorum.
Kaynak burada yaptığı konuşmada Türkiye'nin AK Parti iktidarıyla nereden nereye geldiğini anlattı.
Biz 20 yıl içerisinde adamların 120 yılda geldiği seviyeyi yakaladık ve geçtik. İşte budur liderlik, işte budur AK Parti, işte budur Cumhur İttifakı. Siz 21 yılda yıpranmayan bir şey görmediniz dedim ya, vallahi doğru dedim. 21 yıllık bir iktidarın sonucunda bakın beton, bir yere beton döküyorsunuz. Betonun yıpranma ömrü 30 yıldan sonra başlar. Onun adına beton yorgunluğu denir. Bizde iktidar yorgunluğu bile yok. Dünkü gibiyiz. Aynı canlılıktayız. Aramızda bazı kırgınlıklar oluyor. Onları derhal ve derhal bu önümüzdeki 20 gün içerisinde hepsini yok edip biz yeniden Türkiye'nin geleceğini kurtarmak zorundayız.
Ardından partilerle bayramlaştı. Daha sonra esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Halkla sohbet etti. 14 Mayıs seçimleri için partisine destek istedi.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili adayı Seyit Torun, Ünye ilçesinde Ramazan Bayramı dolayısıyla ziyaretlerde bulundu. Partililerle bayramlaşma programına katıldı. Esnafları ziyaret ederek bayramlarını kutladı.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili adayı Seyit Torun, Ünye ilçesinde Ramazan Bayramı dolayısıyla ziyaretlerde bulundu. Partisinin Ünye İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen bayramlaşma programına katıldı. Torun burada yaptığı konuşmada herkesin bayramını tebrik ettiğini dile getirdi.
Ben de mübarek Ramazan bayramınızı kutluyorum. Ailelerinizle birlikte sağlıklı, sıhhatli, güzel günler diliyorum. Artık bu binalardan çıkıp sokaklarda, caddelerde, evlerde, her yerde olmamız lazım. Gün birlik beraberlik günü. Gün birlikte mücadele etme günü. 14 Mayıs'ta inşallah milletimiz düşürecek. Sandıkta kararını verecek ve milletin iktidarını göreve getirecek.
Konuşmanın ardından Torun iş yerlerinde ziyaret ederek esnafların bayramını kutladı.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili adayı Naci Şanlıtürk seçim çalışmalarına Ramazan Bayramı'nda da hız kesmeden devam etti. Şanlıtürk bayramın ilk gününde 4 ilçeyi birden ziyaret etti. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili adayı Naci Şanlıtürk seçim çalışmalarına Ramazan Bayramı'nda da hız kesmeden devam etti. Şanlıtürk bayramın ilk gününde 4 ilçeyi birden ziyaret etti. İlk durağı Mesudiye ilçesi olan Şanlıtürk esnafla bayramlaştı, hayırlı işler diledi. Cumhur İttifakı ortağı AK Parti'nin Mesudiye İlçe Başkanlığı'nı da ziyaret etti. Mesudiye Belediyesi'ni de ziyaret eden Şanlıtürk, yeni seçilen belediye başkanı Muammer Özer'e hayırlı olsun dileklerini iletti. MHP Mesudiye İlçe Başkanı Hasan Açıkgöz ve teşkilatla da bayramlaşan Şanlıtürk, 11 Mayıs'ta gerçekleştirilecek mitingle ilgili istişarelerde bulundu. Gölköy hareket eden Şanlıtürk, Belediye Başkanı Fikri Uludağ'ın bayramını kutladı. Gürgentepe'de ziyaret gerçekleştiren Naci Şanlıtürk, ilçede davul zurnayla karşılandı. Kendisini yoğun ilgiyle karşılayan Gürgentepe'li vatandaşlarla bayramlaştı. Şanlıtürk, esnafları da tek tek ziyaret ederek bereketli kazançlar diledi.
Evet, iyi bayramlar arkadaşlar.
Şanlıtürk'ün son durağı Ulubey ilçesi oldu. MHP Ulubey İlçe Başkanlığı'nı ziyaret ederek 11 Mayıs'ta yapılacak mitingle alakalı istişarelerde bulundu. Ordu'nun Fatsa ilçesinde meydana gelen trafik kazasında karı koca yaşamını yitirdi. Sürücü olay yerinde, eşi ise hastanede hayatını kaybetti. Ordu'da hastaneye gitmek için yola çıkan karı koca, feci kazada hayatlarını kaybetti. Bayramın ilk günü meydana gelen kazanın adresi Fatsa ilçesi Dolunay Mahallesi. Sani Erkek İdaresi'ndeki hafif ticari araç, Dolunay Mahallesi'nde direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki bir binanın duvarına çarptı.
İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler sürücünün olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada ağır yaralanan Gülizar Erkek ise kaldırıldığı hastanede tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. 3 çocuğu olan çiftin kaza sonucu hayatlarını kaybetmesi yakınlarını yasa boğdu.
Meteorolojiden yapılan duyuruya göre Ordu'da pazartesi günü gök gürültülü sağanak yağış etkili olacak. Bayramın ardından Ordu yeni haftaya yağmurla merhaba diyecek. Vatandaşların olası su baskınları ve heyelanlara karşı tedbirli olması isteniyor. Yağış salı günü etkisini yitirecek. Meteorolojinin uyarısını paylaştık. Ordu yaz turizmine hazırlanıyor. Önümüzdeki yaz turizm sezonu hazırlıkları ile ilgili açıklamalarda bulunan Ordu İl Kültür ve Turizm Müdür Vekili Habibe Baş, bu yıl Orta Doğu'nun yanı sıra Avrupa ülkelerinden de yoğun turist beklendiğini dile getirdi.
Ordu yaz turizmine hazırlanıyor. Eşsiz doğal güzellikleriyle büyüleyen Ordu, yapılan tanıtım faaliyetleriyle ziyaretçi sayısını her geçen yıl artırıyor. Sadece yerli turistler değil, yabancı turistler de Ordu'ya akın akın geliyor. Özellikle son yıllarda Körfez ülkelerinden Türkiye'ye gelen turistler Ordu'yu tercih ediyor. Önümüzdeki yaz turizm sezonu hazırlıkları ile ilgili açıklamalarda bulunan Ordu İl Kültür ve Turizm Müdür Vekili Habibe Baş, bu yıl Orta Doğu'nun yanı sıra Avrupa ülkelerinden de yoğun turist beklendiğini dile getirdi.
Biz bu sene Ordu'da sadece Orta Doğu değil, Avrupa ülkelerinden de yoğun bir katılım bekliyoruz. Yani ziyaretçi bekliyoruz. Hem sektörde bunu bekliyor ve onunla alakalı çalışmalar devam ediyor.
Habibe Baş, Ordu'nun doğal güzellikleri ve tesisleriyle güzel bir turizm kenti olduğunu belirterek yerli ve yabancı turistleri Ordu'ya davet etti.
Tesislerimiz çok kaliteli. Yani Ordu'nun tesisleri çok kaliteli, plajlarımız çok güzel, doğamız güzel. Hepsi bir araya geldiğinde güzel bir turizm kenti ortaya çıkıyor. Bekliyoruz, umut ediyoruz ve inşallah olacak.
Mesudiye Kaymakamlığı ve Mesudiye Belediyesi bayramlaşma programı düzenledi. Programa yoğun katılım oldu.
Mesudiye Kaymakamlığı ve Mesudiye Belediyesi ortaklığında ilçede bayramlaşma programı düzenlendi. Programa İlçe Kaymakamı Oğuzhan Aksoy, Belediye Başkanı Muammer Özer, AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel ve vatandaşlar katıldı. Programda Kaymakam Aksoy ve Vekil Gündoğdu açıklamalarda bulundu.
Tabii bu bayram bizim için biraz buruk bayram oluyor.
Takdir edersiniz ki çok büyük felaketten geçtik. Görev yapmak bana da nasip oldu. Yaklaşık 2 ay İsrail'de koordinatör kaymakam olarak görev yaptım. Tabii kamu stoğumuzun tekrar elden geçirilmesini değerlendiriyoruz. Mevzuatlarımız geri kalmışsa onları tekrar değerlendiriyoruz. Yapacak işimiz çok. Türkiye bir afet bölgesi. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Ama devletimiz bütün imkanlarıyla, bütün personeliyle, maddi manevi her zaman vatandaşın yanında olmaya gayret göstermiş ve her zaman vatandaşın yanında olmuştur.
20 yıllık iktidar sürecinde elimizden geldiği kadar ülkeye bir şeyler yapmaya çalıştık, gayret gösterdik. Bundan sonraki süreçte de aynı gayretle, aynı heyecanla devam edeceğiz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde bu ülkeye yapılan hizmetleri saymakla bitiremeyiz. Bundan sonraki süreçte de hizmet etmeye, milletimize hizmet kazandırmaya devam edeceğiz. Biz küskünlük, dargınlık olmadan yolumuza devam edeceğiz. Ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz diyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Konuşmaların ardından protokol ve halk bayramlaştı. Bayramlaşmanın ardından Metin Gündoğdu ve beraberindeki heyet Mesudiye Belediye Başkanı Muammer Özer'i makamında ziyaret ederek görevinde başarılar diledi.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesi televizyonumuzun minik misafiri vardı. Ahmet Kemal İbiş hem televizyonumuz hem de 23 Nisan'la ilgili duygularını mikrofonumuza anlattı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesinde küçük misafirimizi ağırladık. 5. sınıf öğrencisi Ahmet Kemal İbiş, Altaş TV'yi ziyaret etti. Önce televizyonla ilgili düşüncelerini mikrofonlarımıza paylaştı.
Bu zaten ulusal kanal aynı burası. Hiçbir fark yok.
Ardından da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Atatürk bize bu bayram verdiği için ona teşekkür ediyorum. Ve bu bayramda hep birlikte kutlayalım diyorum.
Efendim bu haberle veda ediyoruz. Sizlere hep güzel haberler aktarmak dileğiyle. Hoşçakalın.